Bugün çektiğimiz üçüncü video bu. Ama belki bugün yayınlanmayabilir.
Evet.
Yani sonraki günler sonraki günlerde.
Ben bu adamı aşağı atacağım bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu diğer Lucky Block dünyamız.
Neyse arkadaşlar.
Ha?
Lan aşağı düşüyordum. Gördün değil mi ne olduğunu?
Evet. Bir de sekiz tane geldi. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Aa.
Tabii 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 tabii. Ne oluyor? Bu ne oğlum?
Hoş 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 hoş.
Cadı. Hoş. Hoş. Köpke.
Bir de bu can iksiri falan içerse işimiz biter.
Köpke. Bence zaten içiyor.
Ben bir geri kaçayım. Lan ne atıyorsun? Hoş. Beni de fırlattı aşağıya.
Köpke. Köpke.
Uy, düşüyordum arkadaşlar aşağı.
Köpke.
Cupcake. Arkadaşlar var ya, çok değişik şeyler oldu az önce var.
Ana. Ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim. Acele var, acele var.
Ne oluyor oğlum?
Lan ne oldu? Adam gitti.
Lan oğlum. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi hadi. Oğlum süre gidiyor. Süresi gidiyor. Ana şu anda sen uçabiliyorsun. Şu an uçabiliyorsun şu anda kanka. Yok uçamıyormuşsun. Süzülüyormuşsun.
Zıpla, kuş tüy düşüşü varmış lan, senin yüzünden aşağı uçtu. Adama bak. Adaya bak ya.
Gitmiyor. Gitmiyor ki eşyalar.
Hayır, sen bir de benim adaya.
Lan.
İki tane.
Lan.
Yaşasın.
Ne oldu? Bir.
Bir tanesi sahteymiş.
Onun üzerine çıkmamız gerekiyor.
Nasıl çıkacağız lan?
Ama orada bir direkt sonra direkt çıkıyor.
Uy, kılıç çıktı. Görüşürüz. Oha, altın şey var. Uş. Sen de git lan.
Köpek.
Tek. Demiştim. Lan ben nasıl yukarı çıkacağım? O adam nerede lan hani? Var diye bizimki.
Hangisi? Bilmiyorum. Ora. O Allah'ına kavuştu herhalde.
Herhalde. İnşallah kavuşmamıştır Allah'ına.
Hı.
Oğlum onunla onu takas takas yapıyorduk onunla.
Oğlum Lucky Block aşağıda kaldı.
Oğlum o adamı almaya gidiyorum ben. Onunla takas yapıyorduk. Adam. Adam.
Oğlum hani aşağı atıyordun sen adamı?
Ama takas yapıyorduk ya. O yüzden. İki saat sonra. Hah, tamam.
Anam anam.
Hiç çok bir şey olmadı. Sadece tavşan öldü. Ne geldi lan büyü olarak? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ha, ha. Kum düştü kafama. Oha!
Lan.
Spiderman oldum arkadaşlar.
Hay ışınlandım. Ne oldu?
Madenci yorgunluğu verdi galiba. Ne lan bu? Arkadaşlar bir saniye bakıyorum. Zayıflık vermiş. Zayıflığa zaten bir şey olmaz zayıflıktan. Oğlum hayatımda oynadığım en kötü tek blok lan şu anda.
Oha.
Mart mantarların yanında kaldık. Uy!
Duyamadım kanka.
Ne?
Duyamadım.
Uy çok iyi lan.
Kanka duyamadım duyamadım. Demin en kötü tek blok mu diyordum?
Yo demiyordum.
He?
Demiyordum lan.
Emin misin?
Çok eminim hem de. Hemen ben bir tane çalışma masası yapmam gerekiyor. Çalışma masası.
Çalışma masası yap. Kazma yap aga.
Kazma yapacağım ve sadece aşağısı kalacak şekilde her yeri kıracağım. Yok hatta aşağıyı da kıracağım, sadece Lucky Block'un etrafını çevireceğim. Nasıl fikir?
Kanka böyle kalsın ya.
En üste çıkacağım. Merdiven yapacağım. Nasıl fikir?
Kanka ama ilk başta elmas kazma yap.
Alt tarafı hiç genişletmeyeceğim kanka. Sadece Lucky Block'un etrafını kapatacağım. Burayı bir Burayı alt tarafı böyle kapatacağım, tamam mı?
Oğlum hadi hadi.
Alt tarafı sadece sandık koyacağım.
Oğlum hadi.
Tırmanma şovu. Dur tırmanacağım. Hani yapmıştım ya. Spiderman oluyorum ben bugün.
Nasıl oluyor?
Ne bileyim ben nereden bileyim oğlum.
Kanka tahta sayımıza bak.
Tamam otuz. Tamam otuz bir. İyi iyi iyi. Sıkıntı yok. otuz bir severiz. Güzel sayı kendisi.
<laughs> Anlamını bilenler yorumlara.
Ben şuraya tırmanma yerini boş bırakacağım. Diğer her yeri kapatacağım. Niye kapatacağım diye sormayın.
Eşyalar düşmesin diye.
Eşyalar düşmesin diye. De ben buradan niye çıkamıyorum? Çıkamıyorum. Neyse ben de buradan atlayacağım.
Lan oğlum ışınlanıyorsun.
Evet ışınlanıyorum kanka. Çok güzel değil mi?
Nasıl ışınlanıyor?
Ne bileyim ışınlanıyorum öyle. Işınlanmayı bulan ilk insan.
Arada şaka maka harbiden ışınlanıyorsun oğlum.
Evet işte ne var oğlum? Güzel değil mi?
Güzel.
O zaman Sus lan o zaman. Allah Allah.
Husus mu?
Nasıl öldürürüm lan sen?
Hadi lan.
Ha ben şimdi tırmanamam ki buradan. Şurayı kırmam gerekiyor. İki yere açık bıraktım kanka şurayı tırmanma yerini. Diğer her yeri kapatacağım. Burayı sandık odası yapacağım çünkü. O yüzden kapatacağım. Kaiser. Arkadaşlar kardeşim Kaiser izliyor. Bizi izlese daha iyi ama.
Kaiser. Kaiser Turko.
Oğlum bizi izlese daha iyi değil mi lan?
Bilmiyorum.
Bizi izle lan Boğaç. Boğaç bizi izle bizi.
Bu aç video yayınlandığında bizi canlı yayın olarak izle.
Evet canlı izliyor ki zaten şu an. İzleyebilir yani canlı şu an bizi.
Hayır da.
İsterse.
Nasıl? Aa doğru lan. Biz onun yanında çekiyoruz. <laughs>
Yanında çekiyoruz lan. Odun bitti. Neyse taşım. Mantar ışığı mı?
Ne? Böyle bir şey mi varmış lan?
Oha, mantar ışığı.
Öyle bir şey mi varmış lan? Mantar, mantar ışığı. Şuraya koyacağım.
Mandırgacı.
Güzel olur.
Mandır biçim.
Ben sandık da yapmam gerekiyor.
Ana hayır yapamıyorsun şey.
Ne?
Demir kazma yapabiliyorsun.
Abi sen de Minecraft oynuyorsun.
Hadi be.
Kaiser de Minecraft oynuyor.
Lan bana ne Kaiser'den? Sen bizi izle bizi.
Aa.
Kaiser'den bana ne? Kimmiş lan o Kaiser? Gelsin lan V S'ye. Kaiser bu videoyu izliyorsan gel lan V S'ye. Daha yeni açmış olduğum bir kanalda sana meydan okuyor. Arkadaşlar sizce Kaiser'i geçer miyiz?
Neydi?
Yok.
Abi mister Beast'in senden daha çok
Hayır.
Nah geçin.
videosu var.
Oğlum
Kanka mister Beast'in bizden daha çok videosu varmış.
Çünkü önceden de video çekiyordu.
hemen geçiyoruz. Hemen geçiyoruz arkadaşlar onu. Geçmek için like
Abi
Bir yaşıma daha girdim.
atın.
bu tablet yokken de video çekiyordu.
Oh! Bir yaşıma daha
Biz bilmiyorduk. Biz, biz bilmiyorduk sanki lan.
Bir yaşıma daha girdim var ya. Oh my gosh, bir yaşıma daha girdim.
Oğlum harbi biz bilmiyorduk sanki ya. Lan koyulmuyor. Allah Allah lan. Burası artık bu arada benim evim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada var ya buraya bir yıldırım çağırsın. Altıma yaparım ben.
Abi çıkarayım mı?
Çıkar.
Ma.
Niye lan?
Oh hava soğuk.
Oğlum evdeyiz lan.
Oh, çok şu.
Çocuk.
Sanki siz giydiniz.
Evet biz giydik.
Biz giydik, evet giydik.
Giymediniz hocam.
O hocam demeyi nereden biliyor?
O giymediysin ayağımı kokluyor.
Arkadaşlar şimdi evimiz hazır. Ev yaptım kendime.
Gibi.
Dur şimdi sandık yapmam gerekiyor.
Demir kaz Demir kazma yap aga.
Oğlum bir bekle lan, bir bekle. Aferin. Fırın.
Raşit Ceza, Aa, Raşit Ceza faul yaptılar. Kolu ve bacağı koptu. Çok soğukkanlı.
Sigma. Arkadaşlar gerçek bir Sigma kuralı. Hiçbir zaman birine ben bir Sigma'yım demeyin. Her zaman kendiniz kendiniz olun. Nasıldı ama? Düşün, merdiven nasıl yapılıyordu lan merdiven? Merdiven nasıl yapıldığını unuttum. Arkadaşlar merdiven nasıl yapıldığını unuttum. Ha. Buraya koymayacağım. Yanlışlıkla çıkarım uçarım falan diye. Biz oraya nasıl gideceğiz? Zıplayarak gideceğiz oraya.
Lan.
Işınlanıyor. Kaç blok gerekiyor? bir, iki, şimdi üç, üç, dört, beş değil. Şimdi ben bu kumları kıracağım. Kuma gerek yok. İki saat ben şimdi bununla mı uğraşacağım? Arkadaşlar ben bir saniye, bir saniye bekleyeyim. Ben hemen bir ev yapıp geliyorum.
Arkadaşlar çok üzücü bir şey oldu ya. Biz şans bloğunu açarken tavşan çıktı. Sen bir e, birkaç şans bloğu sonra yıldırım çarptı tavşanımı. Ay şey papağanımız öldü.
Kapıyı çeksene.
Çok tatlıydı ya papağanımız.
Evet arkadaşlar.
Hatta ona ad da verecektik. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Lan aşağı düştüm. Ne olduğunu görmen lazım.
Abi abi.
Ne oldu?
Abi.
Nasıl?
Aferin demedim. Demeyeceğim mi?
Kolet.
Acele var. Acele var.
Lan koyun çıkmış. Seni vuracağım.
Araba senin.
Ağlama lan. Yün yün lazımdı bana. Yatak yapacaktım. Gece olunca hiç iyi oynayamıyorum ben.
Ne? Başarma böyle.
On ya.
Ne?
Arıyoruz işte.
Oğlum nasıl oluyor da ışınlanabiliyoruz?
Ne bileyim. Bunu bana sorma.
Çalışlar.
Minecraft'ta sor.
Ey Minecraft!
Şunları.
Nasıl ışınlanabiliyoruz?
Gördüm. Merhabalar.
Niye elimle kırıyorum hiç bilmiyorum ama kırıyorum işte.
Merhabalar. Bak.
Arkadaşlar bu arada bugün çektiğimiz üçüncü video ama daha çektiğimiz hiçbir videoyu yayınlamadık.
Uçuyorum. Arkadaşlar uçuyorum.
Hala oğlum. Oğlum yanında merdiven var.
Ha doğru. Arkadaşlar bu arada ben evi yapamadım. Çok zor. Yapılmıyor.
Evet. Biz şu siz siz şu anda on üç dakika izlemiş olacaksınız.
İki saattir kasıyoruz hatta kasarken
on beş dakika izlemiş olacaksınız ama biz e, bir saat değil de e, en az bir yirmi dakikadır falan uğraşıyoruz yani.
biz bir saat falan oldu yani. Evet bayağı oldu.
Aa, bayağı oldu yani. O...
<clears throat> Hız geldi. Lan ben niye uçuyorum böyle?
Oğlum yanında merdiven var. Kanka bak.
Hayır bak bak uçuyor gibi gözüküyorum bak şimdi.
Eğil bir.
Eğilince normal birinin boyundayım bak.
Aha.
Ama kalkınca uzuyorum bir anda. Ve çok hızlıyım.
Oğlum bak yere düşersen
Düşersem ne olur ha? Ne olur ha söyle.
geberirsin.
Gebristan'a uçarım. Bir şey olmaz.
Ay. Geberistan. Geberistan ziyaretçin var.
Geliyorum Gebristan. Öleceğim birazdan. Arkadaşlar ben şu evi tamamlayıp geleceğim vallahi bak. İlk sizi hiç bekletmeyeceğim. Hiç bekletmeyeceğim. Hemen durdurup geliyorum. Arkadaşlar zombi doğdu. Bizi öldürüp duruyor.
Bu güçlüymüş biraz.
Ha öldü.
Yes!
Yes. Aa zırh geldi.
Yarım yamalak bir zırh olsa da zırh geldi. Yaşasın. <laughs>
Bunu da bunu değiştir. Tamamdır. Bunu koyacağım. Bu özel bir zırh.
Bana
Bir saniye kanka, videoyu durdurur musun?
Arkadaşlar tavşan evcilleştirdik.
Tavşan evcilleştirdik. Cifik ben de kas. Aç aç aç. Az sonra papağan da çıkar inşallah.
İnşallah. Ben seni bir daha besleyeyim mi?
Aa, aa,
Tatlışım.
Ay çok tatlış.
aa.
Çok güzel.
Bir saniye, at verme yumurtası neredeydi?
E, İnşallah verme yumurtasıdır ya.
İnşallah.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilenler yoruma yazsın. Neredesin?
Vurursam ama şimdi tek yer bu.
İnşallah. Hayır değilmiş.
Değilmiş.
Eki aga bu.
Özür dilerim.
Hmm.
Bu nasıl? Besle besle. O çal besle.
Besle besle besle.
Besleyeceğim.
Besle.
Bekle lan, gerek yok. Çıkar mısın? Bak vurmayayım sana şimdi. Öldü mü lan? İnşallah ölmemiştir.
Ana.
Uçuyorum.
Ana. Hayır hayır hayır.
İlk çatımız var arkadaşlar.
İstediğin yere uçabiliyorsun değil mi şu anda?
Evet ama aşağı inemiyorum, o sıkıntı.
Çiçi.
Ne? Ana.
Ya gıcık geldi.
Ne?
Cücü cücü cücü.
Neredeler lan? Neyse gittiler.
Düş. Cücü.
Gitmemişler. Yok gitmişler.
Ne?
Gitmemişler.
Max.
Ya oğlum neredesin?
Gel buraya Max.
Dışarıdan vuruyor aga bize.
Max. Git.
Neredesin?
Yukarıda büyük ihtimal.
Ne başvurayım
Oraya yaklaşınca vuruyor. Bir de dışarıdan vuruyor yani.
Tam bloğu vurdu, kırdığımızda vuruyor.
Oha. Uh. Uy.
Tavşancığım çekilir misin bak.
Uy başardım. Can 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 can.
Çok sinirliyim lan zaten.
Can. Q. Q.
Hayır papağan tüyü.
Papağan tüyü neredesin?
Yok olmuş. Papağanımızın tüyü yok olmuş.
Ha burada burada.
Hah.
Sen ayrısın. Sen buraya geleceksin. Sen özelsin. Bu netini yiyeceğim çünkü karıştırdı. Yiyemiyormuş. Lan ne oluyor? Bak tavşan çekil bak. Vuracağım şimdi sana yanlışlıkla. Ağlayacaksın.
Besle be.
Besleyemem.
Vurdun ya. Niye?
Oğlum o kendisi dolduruyor canını.
Bu ne lan? Abi aga.
Bu ne lan?
Aga tilki. Kanka çık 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 çık. Hayır atmış. Öldür.
Lan bu ne? Hayır at da değil bu.
Ay.
Lan bu ne?
Oğlum bu ne?
Aa kaplumbağa.
Kaplum. Hmm.
Ben.
<laughs> Bu kadar büyük kaplumbağa mı olur lan?
Bir de binebiliyoruz.
Çekir beni gülüm.
Sürebiliyoruz.
Aga öldür öldür. Yoksa biz gebereceğiz.
Hmm. Geber olsa.
Rengi belli olmaya başladı. Oha kocaman oğlum.
Kocaman aga.
Vurulmuyor.
Q. Q.
Sen nesin lan, ne ne?
Q.
Tavşan gitti. Tavşan gitti galiba.
Niye evcilleştirdiğimiz her şey gidiyor?
Ee,
Bu evcilleştirirse bunu.
hoş lan senin yüzünden. Ay sıkıştırdım lan.
Ya,
Ayı gibi geğiriyor lan bir de. Lan nasıl ölmedin lan sen hala?
Buradan sekiz bit.
Kocaman yani kanka.
Bu da tavşanın şeyi.
Bu da sesi özelliği.
Bu da tavşanın eti.
Oğlum bizim şey şeye ne oldu?
Aa tavşan ayağı. Neye ne oldu?
Kılıcı.
Ne bileyim nerede?
Ana kırıldı bir ihtimalle.
Herhalde zombilerle savaşırken kırıldı. Hiçbir şey de çıkmadı. Neyse arkadaşlar biz evi yapıp gelelim. Arkadaşlar chicken çıktı.
Arkadaşlar <laughs> çok garip bir şey oldu.
Herhalde bunu öldürünce arkadaşlar içinden yüz bin tane şey çıkacak. Bekleyin ben bunu öldürüp geliyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar evimiz
Yok.
evimizi yap.
hazır.
Benim evim de artık burası. Köyde yaşıyorum.
Arkadaşlar evimiz nasıl? G- tam G S L'ler için.
Evet.
Biraz ekmek
Müthiş.
Arkadaşlar yanlış anlamayın ama.
yapacağım.
Biz G S'liyiz yani o
Yok.
Evet.
yüzden.
Crafting table yok.
Ne?
Ne?
Saniye.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Devamını
Bu
Ekmek.
istiyoruz.
eskiden de oluyordu arkadaşlar zaten. Hatırlayanlar hatırlıyor.
Annem dedi ki depolama alanında çok video çektiğiniz için bazı videoları sileceğim yani o yüzden.
Nasıl yani?
Bizim videolar çok yer kaplıyormuş, o yüzden böyle oluyormuş.
Yani YouTube hesabımızdaki bazı videoları sileceğim mi?
Ondan değil, yüklediğimiz videoları kendimden sileceğim.
Hı.
Yani YouTube'dan silinmeyecek.
Yani kal... Tamam.
Ekmek.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bye.
Ve bye bye.